Mahmut Erdal'la Türküler Özümüz devam ediyor.
Anadolu'nun bir kasabasına bir hastane yapılmış. O zaman da doktorlar çok forslu, hakim olsun, kaymakam olsun işte. Şimdi kadının birisi köyde ben hastayım, ben hastayım, ben hastayım, ben hastayım. Kocası demiş gel sen doktora götürün demiş. Hastane yapıldı ya. Getirmiş doktora, tabii sırası gelince kadını çağırmış, içeri girmiş kadın, doktor soyun demiş. Hemen derdeste geri kapıya çıkmış. Kocasına demiş ki bana soyun diyor demiş. Tabii soyunacaksın kız, o doktor demiş falan. Kadın çaresiz geri girmiş içeri. Doktor haydi senin bekleyeceğiz deyince doktor bey ben utanayım önce sen soyun demiş.
Ne güzel.
Öyle.
Bu herhalde bir RTÜK'e uğrar. <laughs>
Şimdi beni konuştururuz az. Evet Mehmet. Ne dinliyoruz sizden?
Baba şimdi hep böyle ozanlardan söz ederken halen yaşayan bir değerli ozanım. Ben küçüklüğüm 7-8 yaşımda Tunceli'de Ozan Emekçi'yle büyüdüm, Türklerle büyüdüm.
Hı.
O da yaşayan yasaklı bir ozanımız yurt dışında. Ondan çok güzel bir eser okuduk son albümde.
Evet, evet biliyorum.
Bir de ondan bu sene birlikte Tunceli'de festivalde beraber olmanın mutluluğunu da yaşadım. Buradan Ozan Emekçi'ye saygılarımı sunuyorum.
Evet.
Onun iki numara oradan okuyalım.
Dost düşmanın seçmeyen, dosta sofra açmayan, dersimi nereden bilsin, Munzur'dan su içmeyen. Kardeş beri az beri, beri gel biraz beri. Bir bilsen ne yanıktır Dersimli'nin ciğeri. Kardeş beri az beri, beri gel biraz beri. Bir bilsen ne yanıktır Dersimli'nin ciğeri. Karanfili kırdın mı? Güle barut serdin mi? Duyması dile kolay, Dersimli'den sordun mu? Kardeş beri az beri, beri gel biraz beri. Bir bilsen ne yanıktır Dersimli'nin ciğeri. Kardeş beri az beri, beri gel biraz beri. Bir bilsen ne yanıktır Dersimli'nin ciğeri. Emekçi dağlar ardı, bilir çakalı kurdu. Kim demiş boyun eğer, Seyit Rıza'nın yurdu. Kardeş beri az beri, beri gel biraz beri. Bir bilsen ne yanıktır Dersimli'nin ciğeri. Kardeş beri az beri, beri gel biraz beri. Bir bilsen De yanıktır Dersimli'nin ciğeri.
Ne sağlık.
Sağlık. Çok güzel.
Sağ olasın.
Emekçi Türkiye'ye girip çıkabiliyor mu?
Alma. Önce dedim ya bir ozan.
Bu sene özel izinle geldi. Bir 10 günlük izin aldı.
He, ne güzel.
İşte burada emekçi ne kadar güzel Dersim'e olan ön yargıları, yani yıllardır hep Dersim'e ön yargılı bakıyordu.
Evet.
Dersim ne kadar güzel anlatmış.
Bir gelin bir tanıyın diyor.
Diyor ki Dersim'i nereden bilsin Munzur'dan Sivri'yi?
Ha, yani.
Gelin görün ki anlayın oradaki insanları.
Tabii tabii.
Buradan da üstadıma saygılarımı sunuyorum.
Evet. Gülseren bir fıkra anlatacaktın bize. Söz verdin.
Senin fıkrandan sonra dilim damağım kurudu. <laughs> Mahmut abi. Mahmut abicim, fıkra anlatmayayım da.
Hı.
Şimdi çok sevdiğim, yaşayan bir ozan. Böyle dedim ya, her şeyle bize örnek olan, hiçbir zaman unutmayacağımız, herkesin çok çok sevdiği. Eğer sen de kıskanmazsan, o ozandan ben bir eser okumak istiyorum.
Yok. Tabii ki, tabii ki, ne demek.
Sen de arada bir şiir okursan, eline bilir yar aşkına yandı, Mahmut Erdal'a ait. <laughs> Evet. O arada şey okursan ne güzel olur şöyle. Mesela bu dörtlük ya, şöyle bir tanesini. Beraber söyleyelim ablacığım, çünkü benim sesim bugün pes ya. Ses rica ediyorum, sesime ses katın.
Elle bilir yar aşkına yandım. Elle bilir yar aşkıyla yandım. Mecnun'a döndürüp deleyler beni. Aşkın kemendini atar boynuma. Bağlar zülüfüne köleyler beni, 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 beni dost. Aşkın kemendini atar boynuma. Bağlar zülüfüne köleyler beni, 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 beni Ateşten betermiş bu aşkın hali, ateşten betermiş bu aşkın hali. Kurutur yaprağı soldurur dalı, bağrım üryan olur kerem misali. Yakar ateşlere kor eyler beni, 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 beni dost. Bağrım üryan olur kerem misali, yakar ateşlere kor eyler beni, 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 beni dost. Beklerim yolunu yağmurda karda, hep günlerim geçer figanda zarda. Yaz bahar ayında azgın sularda, çarpar taştan taşa sal eyler beni. Mahmut Erdal derdim dökem sazıma, Mahmut Erdal derdim dökem sazıma. Hangi bir gün yanam kara yazıma, her gelip geçtikçe basar yüzüme. Ayaklar altında çuriler beni, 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 beni dost. Her gelip geçtikçe basar yüzüme, Ayaklar altında çuleyler beni, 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 beni dost.
Sevgili hocam, okumaya çalıştım.
Yüreğine sağlık. Ben de kalemime sağlık. Evet.
Kusura bakma.
Güzel, çok güzeldi.
Sağ ol.
Vallahi güzeldi.
Vallahi.
Teşekkür ederim.
Şimdi ben yıl 1965 Ankara Radyosu'nun imtihana girdim. Bölge sanatçısı olarak kazandım. Neşet Ertaş, Aşık Daimi, Mahmut Erdal. Üçüncüsü yani. Haftada, ayda 2 tane, 4 program verdiler de yoktum çok. 2 programı düşürdüm. O kadar mektup gelirdi ki Mehmet. Ya senin ne derdin var derlerdi yani. Boyuna dertli dertli. Biz de başladık. Biraz böyle şey edelim ha. Değişiklik yapalım mı?
Güzel.
Vallahi ben dertten, kederden, acıdan hep söz ettik. Ne dersin?
Tamam hocam.
Evet. Kürtçe de okuyabilirsin.
O zaman Zazaca okuyalım.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Tamam. Ablayla beraber okuyalım.
Ses, seninkine ses oldu, benimkine olmuyor. Birimizden birine canım arkadaşlarım, kardeşlerimize ses verirlerse. Hı hı. Ne istiyorsun?
O zaman El Kaji'yi beraber okuyalım değil mi? Tamam.
He, El Gaji Vacı.
El Haciye, El Haciye, ulemne El Haciye. El Haciye, El Haciye, ulemne El Haciye. Nerere mova tuzalıma pitora vezrajiyo ulemne derdo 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 tozere ma verdo. Verere ma tuzalıma pitora vezrajiyo ulemne derdo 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 tozere ma verdo.
Dert perskena derde yare, tu sekena perse sare. Dert perskena derde yare, tu sekena perse sare. Nerere muvak beşime, tosadina mari kerda tare. Uilemine derdo derdo, derdo tozere ma verdo. Nerere muvak beşime, tosadina mari kerda tare. Uilemine derdo derdo, derdo tozere ma verdo.
Yüreğinize sağlık, sağ olasınız. Bizim orada bir Hasan dayı vardı. Lakabına Sıpa derlerdi, biliyor musun? Yani Anadolu'da her insanın bir lakabı vardır.
Bir lakabı var, evet.
Şimdi karısı ölmüş, ağlıyor, gece ağlıyor, gündüz ağlıyor. Oğlu gelmiş demiş ki baba demiş, gözlerin kör olacak demiş. Hiç mi kimsenin karısı ölmedi? Yarın saat demiş, bir tane karı bulur getiririm demiş. Hem ağlıyormuş hem de diyormuş ki ben o diyenleri çok gördüm diyormuş. <laughs> Öyle.
Umudu yokmuş.
Gülseren Suzan'ı
Abicim. Yo, beraber ne güzel söylüyoruz.
tamam beraber söyleyin, dinleyelim.
Evet. Vallahi ikinci kanala bizi soktun yani hüzünlendirdin <laughs> Mahmut abi.
Tamam. Tamam.
Şimdi ikinci kanalda da hüzün var. Çünkü yaşamımız, coğrafyamız hep hüzünlerle dolu olduğu için.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Şeyi biliyor musun ablası ya? Ne güzel Hızır'ı çağırıyor, Munzur Baba'yı çağırıyor, Düzgün Baba'yı çağırıyor, Emanet Etiye.
Tamam sen oku, ben bildiğim yerde eşlik ederim sana ablacığım.
Bana çok pes de. Hı, biliyorsun onu. Tan dira ri ri dira dira.
Emanet tatiya noro madero, no sen hallo ayı, no kul tedaro. Emanet tatiya noro madero, no sen hallo ayı, no kul tedaro. Mihnet keno zeren toero, mihnet keno zeren toero. Dibi vairo, dibi vairo, dibi vairo, tokot ya vairo, dibi vairo, dibi vairo, dibi vairo, ez be vairo. Jargın to ayı vezon to berdo, mutofam kerdo heyran vezve san mehendo. Jargın to ayı vezon to berdo, mutofam kerdo heyran ezve san mendo. Sari haram verdo, ez katengedero, sari haram verdo, ez katengedero. Kotya vairo, kotya vairo, kotya vairo, to kotya vairo, kotya vairo, kotya vairo, kotya vairo, Dersim be vairo. Dönem o vesti, ez nika teverdero, roşta mı tariya, mezgi mi talaro.
Dönem o vesneyi ez nika teber dero, roşta mi tariya, mezgê mi talano, jarê mi bomba kerde, ez nika besitaro, jarê mi bomba kerdi, ez nika besitaro. Debe Duzgino, debe Xiziro, debe Aliyo, Dersim be wayiro, debe Xiziro, debe Duzgino, debe Aliyo, Dersim be wayiro.
Yüreğine sağlık Gülseren.
Evet.
Sağ olasın.
Ah.
Evet. Telefonumuzu bir daha hatırlatalım. 0212 kodumuz 503 89 01. Bu numarada Kalk Gidelim Deli Gönül, Bizi Burada Bilen de Yok isimli eserin hangi ozana ait olduğunu bilene Yaygın Saz Evi'nde bir bağlama hediye edeceğiz diyorum. Evet, aramızda konuk olarak Kemal Balyemez, Kenan Balyemez bize bir eser okuyacak. Bakalım ne diyecek?
Gözüm yaşı ile yardan ayrıldım, yardan ayrıldım. Terzi baba derler, dilek diledim, dilek diledim. Bunca zulüm keder niye eyledin, niye eyledin? Güzelliğin nere kadar şirin Erzincan, güzel Erzincan, bekes Erzincan. İntizarım sana sana şirin Erzincan, güzel Erzincan, hırab Erzincan.
Kuzeyinde zalim keşiş dağları, keşiş dağları. Güneyinde sıra Munzur dağları, Munzur dağları. Güneşi alınca yar yar yeşil bağları, yeşil bağları. Güzelliğin nere kadar şirin Erzincan, güzel Erzincan, viran Erzincan. Güzelliğin nere kadar şirin Erzincan, Bekes Erzincan, Hırav Erzincan.
Yüreğine sağlık. Sağ olasın.
Ağzına sağlık.
Evet Gülseren, bir fıkra anlatmadan ben programı bitirmem diye.